Herkese merhaba, GTV'nin yeni videosuna hoş geldiniz. Eğer Papara kullanıyorsanız nasıl ücretsiz bir şekilde kart talebinde bulunabileceğinizi anlatacağım. Bu videoyu izledikten sonra Papara kart başvurusunu nasıl yapabileceğinizi öğrenmiş olacaksınız. Zaten yöntem çok basit arkadaşlar. Dikkatlice izlemeniz yeterli olacaktır. Hadi başlayalım. Öncelikle Papara nedir ve Papara hesabı nasıl açılır konusunda daha önce bir video çekmiştik. Onu izlemenizi tavsiye ederim eğer Papara hakkında bilginiz yoksa. Ama Papara hesabı açtıysanız ve benim gibi daha Papara kart almadıysanız bu videoda nasıl alacağınızı göstereceğim. İster Android ister iOS veya bilgisayar hiç fark etmez. Hangi cihaz kullanıyorsanız Papara hesabınıza giriş yapmanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Zaten diğer kısımlar neredeyse birebir aynı. Sadece Papara hesabınıza giriş yaptıktan sonra nasıl kart başvurusu yapabileceğinizi şimdi göstereceğim sizlere. Ben Android telefon kullanıyorum arkadaşlar. O yüzden Android'den sizlere göstereceğim. Şimdi bu bölümde e-posta adresi veya telefon istiyor. Ben e-posta adresimi yazarak devam ediyorum. Bu kısımda ise Papara hesabımın şifresini istiyor arkadaşlar. Evet, Papara hesabımıza giriş yaptığımızda ana sayfada zaten hemen karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Papara kart iste diye. Şimdi Papara kart iste bölümüne tıklayacağımız gibi ya da arkadaşlar şu sağ altta en sonda bulunan sekmeden Papara karta ulaşabilir ve buradan isteyebiliriz. Fark etmez hangi yolu izlerseniz sonuç olarak kart talebinde bulunabiliyorsunuz. Şimdi Papara kartın 4 farklı seçeneği var arkadaşlar. Yani 4 farklı Papara kart seçebiliyorsunuz. Bunları tek tek sizlere anlatayım ve hangisi size cazip geliyorsa onu kullanabilirsiniz. Birincisi Papara Black Card arkadaşlar. Birçok kişi bunu tercih ediyor. Fiziksel bir kart ve evinize geliyor. Banka hesap kartı gibi. Böyle bir kart arkadaşlar ve talep ettiğinizde geliyor. Ücretsiz bir kart. Özellikleri de şu an görüyorsunuz. Bildiğiniz banka kartına benziyor fakat ön ödemeli olduğu için siz ne kadar yatırdıysanız kartınıza o kadar harcama yapıyorsunuz. Yani klasik banka kartlarından farkı bu. Papara Black Card bu arkadaşlar. Papara Lite kart var. Bu da bu ininal var ya, onun benzeri bir şey. Yani siz işte satış noktaları var. Oradan alabiliyorsunuz. Migros oluyor, D&R oluyor gibi genelde. Buralardan gidip direkt kartı alabilirsiniz. Kartın ufak bir ücreti var ama kartınızı siz Papara'ya tanımladıktan sonra o ücreti geri alabiliyorsunuz. Yani bir satış noktasından Papara kart, daha doğrusu Papara Lite kart alırsanız daha sonrasında o verdiğiniz ücreti geri alabiliyorsunuz. Böyle güzel bir yanı da var. Şimdi sırada Papara Edu kart var. Bu da üniversite öğrencilerine yönelik bir kart arkadaşlar. Üniversite okuyan işte arkadaşlarımız üniversitenin yetkililerinden veya kantinlerinden ücretsiz bir şekilde alabilirler. Üniversite öğrencisi olmanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Buradan herhangi bir başvuru yapamıyorsunuz. Kantin veya okul yetkililerinden alabiliyorsunuz. Sadece burada kartınızı tanımlayabiliyorsunuz. Zaten onu da ayrı bir videoda anlatacağım. Yani Papara kart nasıl tanımlanır onu da göreceksiniz. Ve son olarak Papara sanal kart var arkadaşlar. Bunu herhangi bir ücret işte ödemeden, beklemeden alabiliyorsunuz. Sanal kart olduğu için fiziksel değil arkadaşlar. Yani sadece size kart numarası veriliyor. Ayda bir kere kartınızı değiştirebiliyorsunuz ücretsiz bir şekilde. Şimdi benim alacağım kart bu işte arkadaşlar. Ben black kart alacağım. Siz hangisini isterseniz ona bir kere basıyorsunuz ve alttan kartı isteyeceğiz arkadaşlar. Şimdi black kart iste diyeceğim ben buradan ve burada çeşitli bilgiler benden isteyecek. Evet, burada adres bilgilerimi dolduracağım arkadaşlar ve daha sonrasında diğer aşamalarda devam edeceğim. Evet, başvuru yapıldı arkadaşlar. Ben birkaç aşamadan oluştuğunu düşündüm ama öyle olmadı. Sadece adresimi yazdım ve onayla dedim. Bitti arkadaşlar. İşte bu kadar. Şimdi kartımız basılacak ve adresimize teslim edilecek. Daha sonrasında biz bu kartı aktif hale getirmemiz gerekiyor. Yani kartı alıp cebimize koyup devam edemiyoruz. Bir de aktif hale getirmemiz gerekecek. İşte o videoda sizlerle olacak arkadaşlar. Yani Papara kart nasıl aktif hale getirilir videosu da çok yakında sizlerle olacak. Lütfen destek olmak amacıyla kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gerçekten desteğinize ihtiyacımız var ve çekmemi istediğiniz videolar varsa lütfen belirtmeyi yine unutmayın. Bu arada Papara kart hakkında sorunuz varsa onu da yorumlara yazabilirsiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşene dek kendinize lütfen çok iyi bakın. Hoşçakalın.